Merhabalar, Filiz Akbıyık ben, yaşam koçu, aile dizimi terapisti, Medya Ereğli köşe yazarı. Sosyal konulardan, hayatın gerçeklerinden yola çıkarak videolar hazırlıyorum. Bu videoda da bahsetmek istediğim konu jigololar. Jigololar Yavuz Sultan Süleyman döneminde ortaya çıkmış, günümüzde de hala varlar. Eskortluk yapan, istisnalar hariç masörlük adı altında hanımlara para karşılığında cinsel hizmet veren beyler, jigololar. Üçü de aynı. Jigololar, eskortlar, masörlük adı altında hizmet veren beyler. Bu beyler kim? Nereden oluşuyor? Türkiye'de elli bin civarında jigola var. Bunlar yüzde altmışı eğitim ve kültür seviyesi yüksek üniversite mezunu beyler. Bu beylere talep eden hanımlar kimler? otuz beş ila elli yaş arasında çoğunun evlilerden oluştuğu insanlar. Yunus Emre'nin bir sözü var. Girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep. Dediler ilim geride, illa edep, illa edep. İnsanda yok ise haya ile edep, okusa da merkep, okumasa da merkep. Yani eşek. Tabii ki de biz insanları yargılamıyoruz. Ancak Türkiye'de elli bin civarında kayıtlı jigola varken ve bunlara da elli bin tane kadın talep ediyorsa, Jane Austen'ın Aşk ve Gurur kitabında yazdığı bir kadının erdemini kaybetmesi, telafi edilmesi imkansız sonuçlar doğurur. Attığı tek bir yanlış adım sonsuza dek acı çekmesine neden olur. Bir kadının itibarı da güzelliği kadar hassastır. Ve aynı şekilde Türk kökenli Mısırlı alim Muhammed Abduh, Batıya gittim, Müslümanları gördüm, İslam yoktu. Doğuya gittim, Müslüman vardı, İslam yoktu. Düşünürlerden, yazarlardan, reformculardan yola çıkarak yine söylüyorum, bizim hiç kimseyi yargılamak gibi bir hadsizliğimiz olamaz. Ancak bütünün hayrını, bütünün düzenini, bütüne sıçrıyorsa bu durum, tabii ki de insan olarak aynı şekilde Hazreti Muhammed'in kıyametin kopacağını bilseniz dahi elinizdeki fidanı dikin demesi üzerine hayat yaşaması lazım insanların. Herkes birbirine görünmeyen cisimlerle bağlı. Herkes birbirini etkiliyor. Toplumda evet, dünya için ahiretini, ahiret için dünyanı terk etmeyeceksin. Teorik ibadetten bahsetmiyorum. Müslümanlık demek, insanlık demek, hepimizin üzerine düşen görevler var.
Geriden gelen nesillere ışık tutmamız demek. Hani dersin ki ekmek parası için bunu yapıyor. Bir noktada evet, bir noktada hak verebilirsin. Ama eğitim ve kültür seviyesinin yüksek olduğu, üniversite mezunu, kartvizit sahibi, kariyer sahibi insanların, meslek gruplarını burada söylemek istemiyorum. İnsanların bunları yapması, yani ihtiyaç, ihtiyaca binaen yapmamalarından yola çıkarsak eğer, bu tabii ki de hepimiz için, toplum için duyarsız kalamayacağımız bir durumdur. Ve kadınların da özellikle yine Atatürk'ün de söylediği gibi her şey kadından doğardan yola çıkarak cinsellik tabii ki de yaşanması gerekli, insana faydalı olan bir yaşanası ihtiyaç. Ancak bunu jigoloların, parantez içerisinde giriş yapıyorum, jigoloların da ruhsal olarak çok ten değiştirmelerinden kaynaklanan psikolojik sıkıntı yaşamamaları imkansız. Organ mafyalarına denk gelebilirler. Kişilik çatışması iç dünyalarında yaşayabilirler. Telafisi olmayan psikolojik yollara girebilirler. Bu toplumda herkesin bireysel danışma alması gerekiyor. Kendi adıma söylemiyorum. Ben okyanusta bir damlayım. Ama bu toplumda herkes birbirini tetikliyorsa, domino taşı gibi birbirine bağlıysa hepimizin bu konularda duyarlı olmamız lazım. Kimseyi yargılamıyoruz ama bir yerlerde olan eksikleri de hepimizin bir şekilde dile getirmesi gerekiyor. Ben de mesleğimden dolayı bu videoyu bu konuları ele alarak çekiyorum. Umarım bir noktada izleyenler olduğunda bir taraflarına bunu küpe yaparlar. Çünkü telafisi olmayan, bu kadınlar için de geçerli, erkekler için de geçerli. Telafisi olmayan psikolojik sorunlara yol açılabilir ve açılıyordur da. Benden bugünlük bu kadar. Evet. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Bunu da hani dipnot olarak söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.